Verilen A kümesine göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? A'nın eleman sayısının beş olduğunu söylemiş. bir, iki, üç. Bir de burada eleman var. dört elemanlı bir küme. Bu ifade yanlış. bir diye bir elemanı var mı A'nın? Evet var. Bu ifade doğru. bir, üç, dört diye bir alt kümesi var mı? bir, üç elemanı ama dört diye bir elemanı olmadığı için yanlış. bir, iki, üç alt kümesidir A'nın. Evet doğru. Böyle elemanları var. dört, beş alt kümesidir A'nın demiş. Bakın zaten bu ifade burada parantezli halde. Alt küme dediğim için ekstra bir parantez daha almak zorundayım. Bu ifade doğru. O yüzden alttaki ifade yanlış. Bunun doğru olması için burada alt küme değil elemanıdır ifadesi olması gerekiyordu. Doğru. Kaç tane var? üç tane var. Cevap C şıkkı. Öz alt küme sayısıyla alt küme sayıları toplamı yüz yirmi yedi olan bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısını soruyor. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı iki üzeri n eksi bir'di. Alt küme sayısı da iki üzeri n'di. Bu ifadelerin toplamının yüz yirmi yedi olduğunu söylemiş. yüz yirmi yedi. iki tane iki üzeri n kaç oldu? yüz yirmi sekiz oldu. Bir tane iki üzeri n ne olur? altmış dört olur. iki üzeri altı altmış dört olduğundan n'i kaç bulduk? altı. altı elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısını nasıl buluyoruz? altının üçlü kombinasyonu yapıyoruz. altıdan geriye üç tane geldim. Bölü neydi? üç faktöriyeldi. üç faktöriyelin altı, altı olduğunu biliyorum. dört çarpı beşten kaç geldi? yirmi. Cevap C şıkkı oldu. Kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaçında eksi iki ve eksi bir vardır ama sıfır yoktur. Şimdi A kümesinin elemanlarını bir bulalım. Mutlak değer x üçten küçük. Bu kümenin elemanları neler? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. dört elemanlı alt küme diyor. Hemen dört tane çizgimizi çektik. dört elemanlı alt kümesi bu. Eksi iki ve eksi bir vardır diyor. Eksi iki ve eksi biri buraya yerleştirdim. Eksi iki, eksi biri buradan sildim. Sıfırın da olmadığını söylüyor. Sıfırı da olmadığı için sildim. Şimdi bakıyorum kaç tane elemanım kaldı geriye? Kullanacak bir, iki, üç, dört tane elemanım kaldı. Peki benim kaç tane boşluğum kaldı? iki tane boşluğum kaldı. dört tane elemandan iki tane eleman seçiyorum. dörtten geriye geldim iki tane. Bölü iki faktöriyel. Kaç oldu cevabımız? altı.
yedi elemanlı bir kümenin en az üç elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? Bizden istediği şey yedinin üçlüsü, yedinin dörtlüsü kaça kadar gidecek? Bu yedinin yedilisine kadar gidecek normalde. Biz bunları hesaplamak yerine normalde eğer şöyle olsaydı yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi ve yedinin ikilisi bu tüm alt kümelerinin sayısıydı ve bu neye eşitti? iki üzeri yediye eşitti. iki üzeri yedinin ben yüz yirmi sekiz olduğunu biliyorum. Buradan yedinin sıfırlısı kaça eşittir bire, birlisi kaça eşittir yediye, yedinin ikilisi hemen şurada hesaplayalım. yedinin ikilisi iki tane geriye geldim. Bölü iki faktöriyel kaç oldu? yirmi bir. Ben yüz yirmi sekizden eğer burayı çıkartırsam benden istediği ifadeyi bulmuş olurum. yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz çıkarttığım zaman benden istediği ifademin doksan dokuz olduğunu bulurum. Evet, A, B, C kümeleri, kümeleri verilmiş. A birleşim B'nin C ile kesişimini istiyor. Bakıyorum buradan A birleşim B kümesinde neler var? Bir kere A'yı hemen yazdım. A, B, C, D, E, F, G var. Yazmadığım kim var B'de? A yazdım, E yazdım, I ve Ö var. Bu kümeyle C'nin kesişimi, yani bu kümeyle C'de ortak olan hangi elemanlar var? Bakıyorum. E, D ortak, e, F ortak, bakın G ortak ve I ortak. Kaç elemanlı kesişim? dört elemanlı. A, B, C kümeleri verilmiş. B kümesi x'lerden oluşuyor. X tam sayı ve bu ifadeyi sağlamalı. Bu ifadenin sağlanması için mutlak değerde küçüktür eşitsizliğinde eksi dört ile x eksi iki yazdık. Buraya dört yazdık. Eksi iki her tarafa attığım zaman eksi iki ile altı arasındaki tam sayılar neler var? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş elemanları var. Geliyorum bu tarafa baktım. Eksi üçü attım her tarafa. Artı üç olarak burası sıfır oldu. Burası x oldu. Burası da altı oldu. Yine x'lerden oluşuyor. X tam sayı ve sıfır altı aralığındaki tam sayılar. sıfırdan altıya kadar olan sayılar. Bunları da yazdık. Bakıyorum A eşittir B kümesine demiş. İki kümenin eşit olabilmesi için bütün elemanlarının birbirine eşit olması lazım. Eksi bir burada var, burada yok. Bu ifade yanlış. A C'ye eşit mi? Bakıyorum sıfırdan altıya kadar C'nin elemanları da sıfırdan altıya kadar doğru. B, C'ye denktir demiş. Denktir de neydi? Elemanlar eşit olmak zorunda değil. Sadece eleman sayılarına bakıyordum. E, bakıyorum burada yedi eleman var. Bakıyorum C kümesinde de yedi eleman var. Eleman sayıları eşit olduğu için evet bu iki küme denktir. A, C'nin alt kümesi mi? İki küme zaten birbirine eşitti. Her küme kendisinin bir alt kümesiydi. Doğru. C, B'nin alt kümesi mi? C'de, C, B'nin alt kümesi mi? C'de altı var ama B'de altı yok. Bu ifade yanlış. Cevabımız C şıkkı. A kümesinin boş olmayan B ve C alt kümeleri için B ve C'nin kesişimlerinin boş küme olmasını istiyor. Birleşimlerinin de A olmasını istiyor. Bakın o halde mesela B C kümesi. Mesela B'yi bir olarak seçsek, tamam mı? Kesişimleri de boş küme olacağı için, birleşimleri de A olacağı için burada tek bir eleman, yani tek bir küme oluşabilir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi olur. C, B'de mesela bir olur. Ya da mesela B'yi bir, iki seçseniz yine aynı şekilde C'nin tek bir durumu olur. üç, dört, beş, altı, yedi olur. Mesela B'yi bir, üç seçseniz yine tek bir küme oluşur karşıda. Ya da mesela bir, iki, üç, dört seçseniz yine tek bir küme oluşur. Ee, mesela boş küme seçseniz burası A oluşur, değil mi? Burayı A seçseniz burası boş küme oluşur. Aslında burası ne? A'nın alt kümeleri. Peki kaç tane alt kümesi var? yedi elemanlı bir küme bu. iki üzeri yedi tane normalde alt kümesi var. yüz yirmi sekiz tane. Ama B ve C'nin ne olmasını istemiyordu? Boş küme olmasını istemiyordu. Bu iki durumu çıkartırsak eğer, çıkarttım iki durum, toplamda kaç tane iki de oluşabilir? yüz yirmi altı tane. Aşağıdakilerden hangisi taralı bölgenin bir elemanı olamaz diyor. Eksi beşe bakıyorum. Eksi beş taralı alanında buraya denk geliyor. Eksi üç de buraya denk geliyor. Eksi bir de buraya denk geliyor. iki buraya denk geliyor ama sıfır taralı alanda değil. Cevap Denizli. A kümesinin boş olmayan X ve Y kümeleri için bu sefer kesişim boş küme olmayacak. Birleşimini A'ya verecek. Biraz önceki soruya benziyor. Birazcık farklı. Şimdi X, Y olarak yine aldık diyelim. Şöyle düşünün. X'te sadece yıldız olduğunda bir kere birleşimlerinin A olabilmesi için burada kare, çember ve üçgenin kesinlikle olması gerekiyor. Bu üçünü de içeren toplamda normalde kaç tane kümemiz var? Bunları attığınızda doğru mu? Kaç kaldı geriye? bir. iki üzeri bir. iki tane var. Bir tanesi bu. Diğeri de bu zaten. Diğeri de şu küme olacak. Bu ikisi olabilir. Ancak şöyle kesişimleri boş küme Olmayacak. Bunu istediği için ne yapıyorum ben? Bu kümeyi alamıyorum. Sadece bunu alabiliyorum. Yani bir elemanlı alt kümeleri için karşısında bir tane küme olacak. Şöyle düşünün. Bunun bir elemanlı kaç tane alt kümesi var? dört üzeri bir tane alt kümesi var. Ve her küme için karşısında kaç tane var? Bir tane var. Şimdi bakın burada yıldız ve karenin olduğunu düşünün. Yıldız ve karenin olduğunu düşünün. Karşısında A'ya tamamlamak için çember ve üçgen olacak. Değil mi? Peki bu çember ve üçgenin olduğu toplamda kaç tane küme yazabilirim ben? Bunları attım. iki üzeri iki yani dört tane küme yazabilirim. Neler? Bunu yazabilirim. Sadece yıldız ekleyebilirim. Sadece kareyi ekleyebilirim. Bir de A kümesini yazabilirim. Burada da aynı şekilde bakın iki üzeri iki dört taneydi ama ne yapamıyorum? Sadece şunu alamıyorum çünkü kesişim ne yapıyor? Boş küme oluyor. Peki iki elemanlı alt kümeleri için kaç durum oldu karşıda? üç tane. dört taneden iki tane alt küme seçsem X için, Y için üç seçenek kalıyor. Aynı şekilde üç tane eleman seçtiğimde mesela yıldız, kare, çember seçtiğimde bu sefer aynı mantıkla bunları mesela karşıda ne olacak? Üçgen olacak. Çıkardım. Bu sefer iki üzeri üç ama bir tanesini çıkaracağım. Bu sefer yedi tane durumum olacak. Aynı şekilde dört taneden dört eleman seçsem bu sefer iki üzeri dört ama bir tanesini çıkaracağım. on beş tane olacak. dördün birlisi dörttü. bir ile çarptım. dört oldu. dördün ikilisi kaç? altı. altı kere üç on sekiz oldu. dördün üçlüsü dört. Buradan yirmi sekiz geldi. Buradan da on beş geldi. Cevabımız altmış beş D şıkkı oldu. Taralı bölgeyi aşağıdakilerden hangisi ifade eder demiş. Direkt cevap üzerinden ilerleyelim. Bakın şimdi A kesişim B. A kesişim B dediğim bölüm şu bölüm. Taradım. A kesişim B'den ben neyi çıkartıyorum? C'yi çıkartıyorum. A kesişim B'den C'nin olduğu bölümü siliyorum. Burayı sildim. Bakın şu anda benim şeklim bu şekilde. Birleşim diyor A simetrik fark B. Bu neydi? Şurası neydi? Farkların birleşimiydi. Şurası ve şurasıydı. Yani bu sefer de şöyle aldık. A simetrik fark B dediğim yer şurası.
Ve şu taradığım kısım. Bur burasıyla C'nin ortak olan bölümü. Şu kırmızı taradığım yerle C'nin ortak olan bölümleri şuralardır. Şu sadece A'da olan kısmı siliyorum. Bunlar C'de yok. Buraları sildim. Bakın C'de olan kısımları bırakıyorum. Diğer kısımları sildim. Sildiğim zaman gördüğünüz gibi tarayan ifadeyi C şıkkı verdi. A B'nin alt kümesiymiş. Hemen şöyle A çizdik. A B'nin alt kümesiymiş. C hakkında bir şey yapmamış. C'yi de şöyle çizdik. B fark A. B fark A dediğim kısım B'de olup A'da olmayan kısım şu kısım. Şu simit kısmı. Değil mi? Şurası. A kesişim C dediğim kısım. A ile C'yi kesiştiriyorum. Orası da şu kısım. Şimdi bakıyorum. E şıkkına bakıyorum. B'den, değil mi? B'nin tamamı içerisi. B'nin tamamı burası. B'den neyi çıkartmamı istiyor? A fark C'yi. A fark C dediğim kısım neresi? A'da olup C'de olmayan kısım. Yani şu kısım. Bakın çıkartıyorum orayı. Kaldı mı? Şeklimiz kaldı. Eşit olmayan A ve B kümeleri için A birleşim B A'ya eşitse demek ki B A'nın alt kümesidir. Değil mi? Eşit olmayan. Kartezyen çarpımının eleman sayısı yüz kırk dört olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Burada B'nin eleman sayısını yani birbirine en yakın seçmeye çalışırım. Normalde on ikiye on iki seçerdim ama eşit olmayan A ve B kümeleri dediği için çarpımları yüz kırk dört olan ne var? on altıya dokuz var. Zaten biri birinin alt kümesiydi. A'nın eleman sayısı en az kaç olabilir? on altı.